Merhaba. Sadık Bey değil mi? İçeri girerken gördüm. Sizin olduğunuzu tahmin ettim. Ben Özdemir Holding Genel Müdürü Edip Soner.
Doğru bilmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Buyurun. Sıla Hanım sizinle gelmedi herhalde.
Ben başka bir toplantıdan geliyorum. Sıla Hanım da şirketten çıkmıştır. Birazdan burada olur.
Madem Sıla Hanım'ı bekliyoruz, o zaman bir kahve içelim.
Tamam, nasıl isterseniz.
Bakar mısın?
Hadi aslanım, aç şu telefonu. Ne oldu Dilaver? Doğru muymuş?
Sordum soruşturdum abi. Sadık yanına Turgut'u da alıp İstanbul'a gitmiş. İşi bugün bitireceklermiş.
Sadık'ın telefonu aynı mı?
Evet abi.
Tamam, gerisini ben hallederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Ya çok çektik bu tütün işinden. Gül gibi malı 3 kuruşa almaya çalışanlar mı dersin? Aldığı malın parasını vermeyenler mi dersin? Memlekette dürüst ticaret yapan adam kalmamış.
Doğru, siz de haklısınız.
<laughs> Biz de kendi toprağımızın insanıyla iş yapalım <laughs> dedik. Sıla Hanım da epey gecikti. Başka bir işi çıkmış olmasın?
Yo yo, trafiğe takılmıştır. Gelmeyecek olsa mutlaka arardı.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Yok canım, estağfurullah. Heh, işte Sıla Hanım da geldi.
Merhaba.
Şöyle, buyurun Sıla Hanım.
Kusura bakmayın geciktim.
Hoş gelmişsiniz.
Hemen başlayalım mı?
Da benim tarlalardan bir tanesi mayın tarlasının böyle tam karşısına düşer. 500 dönüm kadar bir arazidir.
Orayı biliyorum. Yalnız ben orayı Boranların zannediyordum. Babaannesinin mezarını ziyarete gitmiştik Narin'le.
Doğrudur, doğrudur. Böyle benim tarla onlarla sınır komşusu, yan yana biliyor musun?
Öyle mi?
Ben de tam tarif edemedim tabii.
İzninizle ben bir tuvalete gideyim.
Tarlanızı neden satmak istiyorsunuz?
Efendim Sıla Hanım.
Merhaba Sedat Bey. Ben bir toplantı için Nakkaştepe'deki restorandayım. Buraya bir koruma ekibi yollayabilir misiniz?
Tehlikeli bir durum mu var Sıla Hanım? Keşke şirketten çıkarken yanınıza koruma alsaydınız.
Neyse. Korkulacak bir durum yok ama tedbirli olmak istiyorum.
Tamam Sıla Hanım. Ben bir ekip yolluyorum. Siz merak etmeyin.
Teşekkür ederim.
Sana halımı arz ettim Edip Bey. Eğer gerçek alıcıysanız bu işi bir an önce bitirelim.
Tamam. Satış işlemlerini yarın halledelim. Parayı da işlemden sonra hesabınıza geçirelim Sadık Bey.
Biz devir işlemleri için gerekli olan tapu evrakları beraberimizde getirdik zaten. Gerisi formalitedir. Biz anlaşıp el sıkıştıktan sonra.
Madem her konuda anlaştık, siz kalan konuları Edip Bey'le görüşürsünüz. Ben izninizi isteyeyim.
Ben de onu diyordum. Madem her konuda anlaştık, konuştuk, hep beraber çıkalım.
Peki. O zaman hepimize hayırlı olsun.
Ne yapıyorsun? Olacak gelin.
Sıla Hanım! Bırak! Bırak beni! Sıla Hanım! Sıla Hanım! Sıla Hanım! Sıla Hanım! Bırak! Davranın arkadaşlar! Sıla Hanım!
Ben sizi korurum, siz koşun. Sıla Hanım gelin, gelin. Sizi buradan çıkaralım. Hadi. Geçin böyle geçin. Hadi.
Allah'ım bu nasıl bir savaş?
Bu aralar ne kadar sık görüşür olduk.
Sen?
Evet gelin ağam. Ben. Gelin ağam. Denize düşen yılana sarılırmış.